Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter üç oynuyoruz. Ama biraz ilerlemiştim Bunzo Beni oyununu. Evet, Chapter dört çıktı, ben Chapter iki oynuyorum ama yani bir şey yapacak bir şey yok. Yani şimdi Chapter iki oynamadan, Chapter üç oynamadan Chapter dörde geçilmez. Hepsi sıra sıra. Tabii de oynamayacağım.
Whoa, you did fantastic!
Gereksiz para.
Who gave you permission to be this smart?
Gereksiz yirmi sekiz T L istiyor Xbox'ta.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Yani neden gereksiz dediğimi anlayacaksınız. yirmi altı dakikada bitirilebilen bir oyun ve sadece yirmi altı dakikada bitirilen bir oyunu ben niye yirmi sekiz T L vereyim?
Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Şimdi Whack-A-Wuggy'ye gidiyoruz. Ben az önce Bunzo'yu bitirdim. Tabi siz yoktunuz. Neyse, çok ilerlemedik zaten. Whack-A-Wuggy'ye girelim. Aa, burada delik var. Herkesin bildiği gibi yani Whack-A-Wuggy skip dedim. Atla abi atla. Mami senin konuşmanı dinlemeyeceğim.
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual-pronged grab pack will be provided to you for this test.
Onları kovacakmışız. Ne diyor? Bunda bizim kollara ihtiyacımız var yani.
Around you are eighteen sizable holes.
Buradan çıkacaklarmış.
An adorable Huggy
Onların tak diye kafasına vuracağız galiba.
out of any one of these holes.
Buradan çıkacaklarmış.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Onların kafasına vur diyor. Bakın evet, elinizde onun kafalarına vurun.
That's all. Good luck.
İyi şanslar. İyi şansa ihtiyacımız olacak evet. Taktım. Evet, ışığı aç abi. Mami.
This game used to have passed through there, so they could control the bats when they got interested in shooting.
Mami sus. Abi şurada öleceğim zaten, sus artık. Sahtelilik koymuşlar araya. Anam. Geliyorlar ama nereden geliyorlar? Kafalarına böyle şap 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 vuracağız. Şlap şlap. Şlap.
Aslında kolay bir oyun. Tek yapman gereken şılap eldivenlere ihtiyacın olmak. Şapalaklı. Bak. Eldivenlerin olduğu sürece mükemmel bir şekilde oyunda kazanırsın. En alttan geliyorsunuz öyle sinsi sinsi. Görmedim filan mı sanıyorsunuz? Şapala bir kodum mu yapışırsınız yere. Ama dikkat edin. İçinizden geçerim. Belki gelmiyordum orada. Hızlı hızlandılar. Anne.
Strings attached to them could be pulled back. Hmm. Have fun.
Bak boş konuşma Mehmet, hadi. Ananı. İlk üç saniye gelmiyorlar diye biliyorum ama. Çünkü az önce test ettim. İlk üç saniye falan gelmiyorlar. Bir şey geliyor. Neredesiniz? Yetişemedim. Az öncekine. Çık. Yürü git. Yürü. Hadi yallah. Okey, mükemmel. Benim bundan geleceğine. Hep buradan geliyordunuz önceki tur, şimdi buradan geliyor.
Sağ ol. Biliyorum hepiniz çarpı beşlik istiyorsunuz ama hepiniz de çarpı beşlik atamam. Benim buradan acilen gitmem lazım. Hepinize çarpı beşlik atana kadar. O, o günler geçer, aylar geçer. Hepinize çarpı beşlik ama yani olmaz. Üh, son saniye. Bir tanesini vuramadım ya. İki saat şimdi. Yürü. Yürü. Yallah. Ah. Oh. Oh.
You did it.
Kazandım, ne oldu lan?
Proud of you.
Kazandım, ne oldu?
Mommy has another hint for you.
Ne oldu, ne oldu? Ağzına vurduğumun kadını ne oldu? Alayım ben şunu.
Only
Ne oldu, ne oldu? Makatına soktuğumun malı ne oldu? Şimdi sıra tırtıl oyununa geldi ya. En sevmediğim oyun o çünkü bende drift sorunu var. Nereden gideceğim? Benim boyum yetmiyor oğlum burada. Nasıl eğileceğim? Evet, B ile eğildim. Unutmuşum ya B ile eğildiğimizi. Mükemmel, gidelim. Bir dermanlık vakti yetişmiyor kolumuz o kadar. İtlik yapacağım. Tengala tengala tengala. Oraya atlamam imkansız. Oğlum oraya atlamam imkansız, şuraya atlamam. En dibinden mi yapacağız? Oh tuttu. Ne oldu lan, makatına soktum olmalı merdiven. Ne oluyor? Atlama! Uf, düşüyordum. Da, tırırı. Bu merdiveni kim yaptı böyle ya? Hadi gidelim. Let's go. Aa.
Her zamanki buraya da. Ananın ki. Ananın ki. Oha hacı vacı. Ama acı vacı acı vacı ağzıma olacak. Hayır. Hayır. Ana. Kesimisi lan bu. Kesimisi lan bu. Yuh. Sen hala yaşıyor musun? Oğlum diğer canavarların işi bitti. Doğru gitme. Biz de al. Tengala tengala tengala. Nereye gittin? Aga be. Baslı ben sucu. Tengala tengala ben. Tengala bastı. E ben buraya geçtim de ne yapayım şimdi? Hop açalım şu kapıyı. Şimdi çözül derim belki. Çözül hadi. Fişek hızıyla geçiyoruz. Tamam açtık da şimdi ne aldık? Burayı açıp oradan elektriği alıp şuraya koyacağım. Buradaki elektrik... Oha! Yuu, tengala tengala. Tengala tengala baş. Açtım. Biraz zor oldu ama açmayı başardım. D bir mi alacağız? Bunu mu alacağız? Geçelim. Aa, lan oyun sonuna kadar biriyle geleceğiz. Bir bakıyorum çık dışarı ya. Buranın altı niye boş? Hadi be bir çok yavaşsın dostum. Peri'ye veda edeceğiz galiba. Getirmesek olmuyor galiba. Peri'ye veda etmeyeyim. Hayır, Peri'yi kullanacağız. Hayır. Hayır, Peri. Hayır. Lan nereye gidiyorsun? Dur, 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 dur.
Evet, tahmin ettim delik burası. Baş dedim ya, burası burası delik sandı ya. Evet, burası o delikmiş. Devam edelim. on iki dakika olmuş. Ne oluyor oğlum? Baka girdi bir an Game Station. Arkadaşlar burada bitirelim. Part üçü biliyorum merak ediyorsunuz. Ama bunu burada bitireceğim. Neden? Çünkü on iki dakikadır <laughs> kayıttayım. Sanki çok bir şey gibi söylüyorum bir de. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye.